İmar Komisyonu'nun on dokuz sekiz iki bin yirmi beş tarihli otuz sayılı kararıyla Plan ve Bütçe Komisyonu'nun on üç sekiz iki bin yirmi beş tarihli yirmi bir sayılı mülkiyeti belediyemize ait Salim Bey Mahallesi'nde bulunan yirmi iki adet taşınmazın satışı hakkındaki kararın görüşülmesi.
Yedi nolu komisyon kararının komisyondan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler
Evet.
oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
sekiz. İmar Komisyonu'nun on dokuz sekiz iki bin yirmi beş tarihli otuz bir sayılı kararıyla Plan ve Bütçe Komisyonu'nun on üç sekiz iki bin yirmi beş tarihli yirmi iki sayılı mülkiyeti belediyemize ait İsmet Paşa Mahallesi'nde bulunan üç adet taşınmazın satışı hakkındaki kararın görüşülmesi.
Sekiz nolu komisyon kararının kabulünü oylarınıza, komisyondan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
dokuz. İmar Komisyonu'nun on dokuz sekiz iki bin yirmi beş tarihli otuz iki sayılı kararıyla Plan ve Bütçe Komisyonu'nun on üç sekiz iki bin yirmi beş tarihli yirmi üç sayılı mülkiyeti belediyemize ait Kızılçukur Mahallesi'nde bulunan iki adet palamutlu tarlanın satışı hakkındaki kararın görüşülmesi.
dokuz nolu komisyon kararının komisyondan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Dilek temennisi olanlar
Başkanım,
buyurun.
Mikrofon var mı?
Mikrofon arkadaşlar bak.
Şimdi bunu uzatabiliriz.
Öncelikli olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Başkanım, e, şimdi benim e, sormak istediğim bir soru var. iki bin on sekiz yılı içerisinde e, Dikili Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, muhtemelen Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yap-, yapıldığını tahmin ettiğim, daha doğrusu düşündüğüm bir şey, ihale var. İki adet gündüz bakım evi yaptırdık. İhalesine çıkıldı bu dönemde yaklaşık olarak yedi milyon lira gibi bir bedelle işler tamamlandı diyebiliyorum. Şimdi bu iki gündüz bakım evi çocuklara yönelik yapılan kreşin bir tanesi birkaç yıl önce, bir süre atıl durumda kaldıktan sonra birkaç yıl önce İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis edildi. E, bu tahsis kararının arkasında bizlerin de olur ve imzası vardı. Ve o binayı bir şekilde değerlendirmeye başladık. Yalnız e, geçmiş yıllarda da e, e, dikkatimi çekmişti. Geçen yılda hatta bu bina yapılırken özellikle o dönemin belediye başkanı da sıkça uyarmıştı. E, bu işin e, bu kararı daha doğrusu alan, aldıran, bunun altına imza atan arkadaşlar da uyarmıştık. Hani bu yapılan iş doğru değildir. Bakın atıl durumda bir şey, şey yapıyorsunuz, yatırım yapıyorsunuz. Bu, bu kamu kaynağının israfıdır ve e, bu sonuç itibarıyla e, Dikili'nin geleceğinden çalınan bir e, şeydir, kaynaktır sonuç itibarıyla. Geçen gün Yaylayurt Köyü'ne yeniden çıktığımda geç, Birkaç yıl önce yine çıkmış, oradan geçerken dikkatimi çekmişti. Bu binanın bahçesi, kapatısı söylüyorum. E, bölge sakinlerinden ettiğim bilgiye de e, dayanarak bunu şey yapıyorum, e, konuşuyorum. Bahçesini vatandaş kendi koyun e, ağılı olarak kullanıyor. Bunu ben kendim gördüm. Şimdi bu yıl gittiğimde yine aynı şekilde bahçe bina tamamen atıl durumda kalmış. Yani orada Atatürk heykeli de var. E, yani şey hemen bitişiği dere yatağı biliyorsunuz, arıtma tesisi var. Yani bu amaçla kullanılması zaten başlangıçtan beri yanlış olan bu bina yaklaşık olarak yedi sekiz yıldır hala atıl durumda duruyor. Ve günün rayicine göre, o günün rayicine göre de e, ödenen para bu binaların her birisine yaklaşık olarak altı yüz bin dolar civarında fiyat. Yani bugünün neredeyse iki yüz elli üç yüz milyon liraya yakın bir şey değer. Yani bu, bu korkunç bir hesap. Yani bu binaları ne yapmayı düşünüyorsunuz? Ya da bu binaları yapanlara yönelik olarak herhangi bir girişiminiz olacak mı, oldu mu? Ee, sizin bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Bir şekilde bu binaları e, kamu kullanımına tahsis edebilecek miyiz, kullanabilecek miyiz? Yoksa bu şekilde atıl durumda kalacak mı? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ee, böyle bir iki bina devraldık. iki bin on dokuzda göreve geldiğimizde. iki bin yirmi yılıydı sanırım. Ee, ikilidekini Büyükşehir Belediyesi'yle görüştük. Onları gezdirdik. E, yeri kabul ettiler. Onların tahsisini verdik. İşte bugünden bugüne de e, çocuk bakım evi olarak, kreş olarak kullanılıyor. Orasını da gösterdik ve her e, üç yılda bir neredeyse ve iki üç defa da değişen bu ilgili şirket müdürlerine gösterdik ama uygun görmediler, uygun bulmadılar. E, veya ekonomik koşullardan da olabilir. Tahsisini şu an için kabul etmediler. Biz de bekliyoruz. Arkadaşlarla da yapabiliriz de konuşuyoruz. Nasıl değerlendirebiliriz diye. E, ama orada şey bahçesinde koyun bakılma gibi bir şeyi ben de sık geçiyorum. Oradan hiç rast gelmedik. E, bir iki defa da e, o yandaki arıtma tesisine de çok sık gidiyoruz. Böyle bir şey olursa arkadaşlar müdahale etsin. E, en kısa zamanda değerlendirmek için biz de çalışmalarımız devam ediyor. Değerlendireceğiz.
Peki, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Başka var mı arkadaşlar? Yoksa kapatıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.